Sevgili arkadaşlar, DUSDemy birinci deneme sınav soru ve cevaplarını e, yapacağız e, şimdi. E, sınavımızda birinci soru interdental papilla formunu etkileyen faktörlerden yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir? A. Komşu dişte kontak noktasının var olup olmaması. B. Dişlerin kontak noktası ve kemik kreti arası mesafe. C. Diş eti çekilmesinin var olup olmaması. D. Diş eti fenotipi ve E. Sement kalınlığı. Öncelikle doğru cevabımız E şıkkı, sement kalınlığı yanlış olan cevabımız. Şimdi baktığımız zaman interdental diş eti, yani dişlerin kontak noktaları arasındaki boşluğu, embrajurları dolduran pa-, e, papilladan bahsediyoruz. O zaman komşu dişte kontak noktasının var olup olmaması interdental diş etinin şeklini belirleyecek. Dişlerin kontak noktası ve kemik kreti arası mesafe yine interdental papillanın, e, şeklini oluşmasında etkili bir faktör. Bu bölgede diş etilme, diş eti çekilmesinin olup olmaması yine interdental, e, diş etinin şeklini belirler ve diş eti fenotipi ince ya da kalın olması diş eti çekilmeleri açısından interdental diş etinin şeklini belirleyen faktörler. Peki e, bunu yaptık diyelim şimdi, e, sorunun cevabı olarak. Başka buradan nasıl bir e, soru gelebilir dediğimiz zaman ek bir soru ne olabilir? Bu interdental papilla hem serbest hem de yapışık diş eti komponentlerini içeriyor. Bu dişlerin arasındaki kontak noktaları çok önemli. Eğer dişler arasındaki temas düz ve genişse veya dişler arasında çapraşıklık varsa dişler arasında papilla sadece serbest diş etinden oluşur. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de dişler arasında temas yoksa, yani dişlerin arasında diastema varsa o zaman interdental papilla yoktur. Bu ikinci e, ek soru olarak da bu da karşımıza çıkabilir. İkinci sorumuz diş etinin rengini belirleyen faktörlerden yanlış olan. Epiteldeki kan A, epiteldeki kan damarlarının sayısı ve boyutu. B, epitelin innervasyonu. C, epitelin kalınlığı. D, epitelin keratinizasyon derecesi. E, epiteldeki pigment içeren hücrelerin varlığı. Tabii ki epitelin innervasyonunun bu diş etinin rengini belirleyen bir faktör değildir. Doğru cevabımız B şıkkı. Şimdi bakalım sağlıklı diş etinin rengi soluk mercan pembesi renginde, coral pink rengindedir demiştik. Ama mesela melanin pigmentasyonu çok fazla olan kişilerde bu kahverengi bir sağlıklı görünümde de e, bulunabilir. Şimdi Eğer diş etinde vaskülarizasyon artıyor, keratinizasyon azalıyorsa diş eti kırmızı görülür. Tam tersi olarak vaskülarizasyon azalıyor, keratinizasyon artıyorsa da o zaman soluk pembe renkte görülüyor. Diş etinin rengini belirleyen dört tane önemli faktör var. Damarların miktarı ve boyutu bir, epitelin kalınlığı iki, epitelin keratinizasyon derecesi üç ve epitelde bulunan pigment hücreleri epitelin dört, epitelin rengini belirleyen faktörler. Peki buradan renkle ilgili başka hangi soru gelebilir? Melanin pigmentasyonunu arttıran faktörler her zaman çıkan bir sorudur. İki defa falan D U S sınavlarında çıktı. Birincisi budur. İkincisi de yine çıkmış bir soru. Melanin epitelin hangi katlarında izlenir? Öncelikle buna cevap verelim. Melanin epitelin bazale ve spinozum tabakalarında izlenir. Melanin pigmentasyonunu artıran faktörler de soru olarak iki defa çıktı. Her zaman karşımıza çıkabilecek bir soru. O da Addison hastalığı, Peutier sendromu, Albright sendromu, Van Recklinghausen hastalığı, AIDS, Zidovudin ketokonazol kullanımı özellikle tırnaklarda dahi renklenmeler ellerde yapabiliyor. Oral kontraseptiflerin kullanımı, hamilelik, menstruasyon ve esmer kişiler ve sigara içme melanin pigmentasyonunu arttıran faktörler. O zaman diş etinin rengini belirleyen faktörler dört taneydi, önemli. Melanin epitelin hangi katlarında izlenir? Önemli. Ve melanin pigmentasyonunu artıran faktörlerde üç tane bu slayttan soru adayı e, olarak gelebilecek sorularımız var. Üçüncü soru iki defa çıkmıştı D U S sınavlarında. <clears throat> Çok çok sevdiğim bir sorulardan bir tanesidir. Ee, ilk yazdığım iki bin on iki yılındaki kitapta da bu vardı. Sondun penetrasyonunun bağlı olduğu faktörlerden yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir? A. Sondun yapıldığı materyal, B. Sondun ucunun boyutu, C. Sondun giriş yolu, D. Uygulanan kuvvet, E. Kronun dış bükeyliği. Tabii ki e, cevabımız, doğru cevabımız A şıkkı. Sondun yapıldığı materyal, sondun penetrasyonunun bağlı olduğu faktörlerden değildir. Şimdi cep derinliği ölçümü yapacağız. E, sığ bir e, sulkus içerisinde. Şimdi sondlarımız nasıl? sıfır nokta beş milimetre çapında e, değişik milimetrelerde kalibre edilmiştir. Mesela burada e, şunu söyleyeyim. Mesela Nabers sondu aklımızda olsun. En çok çıkabilecek adaylardan furkasyonların değerlendirilmesinde kullanılır. C P I T N indeksinde de Hu sond kullanılıyor ki Bu da üç buçuk, beş buçuk, sekiz buçuk, on bir buçuk milimetre ile kalibre edilmiştir. Ucunda sıfır virgül beş milimetre çapında bir e, topuz bulunur. Bakın bunlar çıkabilecek sorular. Şimdi aklıma geldiğinde bunları da e, aklımızda, hafızamızda olsun diye ilave ediyorum. Ama bizim konumuz sondun e, ölçümlerinde e, etkileyen faktörler olarak, basit olarak baktığımız zaman sondun penetrasyonunun bağlı olduğu faktörler. Sondun ucunun boyutu ve şekli dedik. E tabii ki bu daracık bir sulkusa sıfır nokta beş milimetre çapında, üç milimetre çapında bir sond sondun içerisine giremez bile. Dolayısıyla sond ucunun boyutu ve şekli önemli. Uygulanan kuvvet yirmi beş gramlık bir kuvvet uygulanıyor. Bu etle tırnağın birleştiği yere sondu batırdığımızda acıyı hissettiğimiz kuvvet. Sevgili arkadaşlar, sond ölçümlerinde uygulanan kuvvet miktarı aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru da gelebilir. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş gramlık bir, e, soru hazırlanabilir. Dolayısıyla burada da iki tane soru var. yirmi beş gramlık kuvvet sond ölçümlerinde uygulanan kuvvet. Sondun e, giriş yönü dişin uzun aksına paralel olarak girecek. Bu da etkiler. Şimdi iki tane dokuyu ele alalım. Enflame doku, fibrotik doku. Hangisi kolaylıkla e, perfore olabilir? Tabii ki ödemli doku daha kolaylıkla perfore olabilir. O zaman dokunun enflamasyon derecesi, dokunun direnci sond penetrasyonunun bağlı olduğu faktörler. Bir de kronun dış bükeyliği yine sondun penetrasyonunun bağlı olduğu faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki burada da iki tane sorumuz var. Sondun penetrasyonunun bağlı olduğu faktörler. İkincisi de sond ölçümlerinde uygulanan kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? yirmi beş gramlık kuvvet şeklinde iki bir soruyla karşılaşabiliriz. Dördüncü sorumuz sevdiğim bir soru. E, bu üniversite sınav e, dördüncü sınıflara da sormuştum. E, rezektif ve rejeneratif tedavilerin ortak özellikleri amacı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden doğru olan olanlar aşağıdakilerden hangisidir? Bir neymiş? Yeni ataşman oluşturmak. İki, cebi elimine etmek. Üç, greft ve membranların kullanılmasına olanak sağlamak. E, öncü cümlelerimiz bunlar. Ortak özellikleri, ortak amacı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden doğru olanı soruyor. Evet, e, sadece iki demişiz cevap olarak, yani cebi elimine etmek ortak özellikleri. Şimdi bakalım rejeneratif tedaviler, rezektif tedaviler. Sevgili arkadaşlar, rejeneratif de, şimdi periodontal hastalıklar ne oluyor? E, periodontisi alalım, kronik periodontisi. Ataşman kaybı, alveoler kemik kaybı, E, klinik ve radyolojik olarak değerlendiriyoruz. Ataçmanda e, işte e, başlangıç e, şiddeti de periodontistlerin ataçman kaybına göre değerlendiriliyor. Başlangıç, orta ve şiddetli olarak. Şimdi ataçman kaybı var, alveoler kemik kaybı var, klinik ve radyolojik olarak teşhis ediliyor. Sol tarafa baktığımız zaman rejeneratif tedavilerde ne yapıyoruz? Greftler ve e, membranlar kullanarak, greft ve membranlar kullanarak ataçmanı daha koronal pozisyonda oluşturarak cep derinliğini azaltıyoruz. Ama rezektif tedaviler öyle değil. Rezektif tedaviler feda ettiğimiz bir kısım sağlam, yumuşak ve sert dokuları feda ederek yaptığımız bir tedavi. Ne yapıyoruz? Flebi kaldırmışız. Bu kemiklerin düzensizliklerini ee, aynı hizaya getiriyoruz. Aynı hizaya getirdiğimiz zaman burada sağlam kalan bir kısım kemikten de alıyoruz ve gingivayı alveoler kemik seviyesine apikale kaydırdığımızda, örnek olarak bir tanesini veriyorum. Sıfır cep elde ediyoruz ama kök yüzeyleri açığa çıkmış oluyor. Dental hassasiyetler, papiller kayboluyor ve estetik bir e, olumsuzluk yaratabiliyoruz. Ama cep sıfır oluyor. O zaman e, bunların ortak amacı ne olabilir rezektif ve rejeneratif tedavilerin? Ortak amacı cebi elimine etmek. Rejeneratif tedavilerde ataçman kazancı elde edilerek cep derinliğinde azalma sağlıyoruz ama rezektif tedavilerde dokuları feda ederek ne yapıyoruz? Rezektif en garantili yöntem, baştan sonunu ne olacağını kestirmek de mümkün. Rezektif tedavilerle de yapmamız ikisinin de ortak amacını oluşturuyor. Ama dediğim gibi birisinde koronalde, daha koronalde ataçman oluşturuyoruz. Yani e, cebi azaltırken diğerinde ise bir kısım dokuları, sağlam dokuları da feda ederek bu işlemi yapıyoruz ortak amaç olarak. Pulpa ve periodonsiyum arasındaki geçiş yollarından yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir? Nöral yollar, dentin tübülleri, Sharpey fibrleri, fistülasyon, mine prizmaları. Doğru cevabımız E şıkkı, pulpa ve periodonsiyum arasındaki geçiş yollarında mini prizmaları geçiş yollarından değildir. Şimdi bu periodontal endodontal ilişkilerle iliş-, e, alakalı bir konu. Endodontide çıkmıştı bu pulpa ve periodonsiyum arasındaki geçiş yolları ile ilgili bir soru. Şimdi pulpadaki bir iltihap apikal bölgeden koronale doğru ilerleyerek periodonsiyumu enfekte edebilir. Bir. İkincisi, periodonsiyumdaki bir enfeksiyon apikal yönde ilerleyerek, örneğin lateral aksesuar kanallar, foramen apikaleden Pulpayı enfekte edebilir. Bir de bunların birlikte görüldüğü kombine lezyonlar şeklinde periodontolojide pulpa periodontal enfeksiyonları görebiliriz. O zaman pulpa ve periodontium arasındaki geçiş yollarına baktığımız zaman füstülasyon, nöral yollar, lateral aksesuar kanallar, dentin tübülleri, Sharpey fibrleri, foramen apicale, vaskülolenfatik drenaj yolları pulpa ve periodontium arasındaki geçiş yollarıdır. Mine e, prizmaları yanlış cevaptır burada. Bu soru hem endodontiden hem de periodontolojiden karşımıza çıkacak, kolaylıkla çıkabilecek bir soru. Bir şekil sorusu, sorumuz var. Bir şekil sorumuz var. E, bu şekil sorumuzda yukarıdaki e, şekilde gösterilen insizyon tekniklerinin doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisi şeklinde. Bizim horizontal insizyonlarımız var, vertikal insizyonlarımız var. Baktığımız zaman şimdi e, internal bevel insizyon birinci insizyonumuz. Buna flap operasyonlarında attığımız ilk insizyonda deriz. Diş etinden kemik kretine doğru atılan birincil başlangıç insizyon olarak tanımladığımız insizyondur. İkinci insizyonumuz sulkular insizyon. Baktığınız gibi sondla sanki cep tabanına girmiş gibi cep tabanından kemik kretine, alveoler krete doğru atılan ikinci insizyondur. Cep tabanından alveoler krete doğru atılan ikinci insizyon sulkular insizyonumuz. İnterdental insizyon üçüncü e, final insizyondur flap operasyonlarında. Ne yapıyoruz? Periost elevatörünü internal bevel insizyondan içeriye yerleştirip flap'i kemikten ayırıyoruz. Artık alveoler kretle olan son bağlantıyı da uzaklaştırdığımız interdental insizyonu atıyoruz. Internal bevel insizyonun tam tersi insizyonumuz external bevel insizyon. Bu gingivektomide kullandığımız bir insizyon. Gingivektomide de sorular gelecek. Orada da göreceğiz. Bu da e, kanama noktalarının apikalinden koronale doğru dişte kırk beş derece açış yapacak şekilde sadece yumuşak dokuyu ilgilendiren external bevel insizyondur. Bir de vertikal insizyonlarımız var. Vertikal insizyonumuz eğer flap başlangıç pozisyonundan farklı konumda bitirilecekse ya da lateral sliding flap gibi, apikale pozisyonu flap gibi tanımlayabiliriz. Yani başlangıç pozisyonundan farklı yerlerde konumlandırılacaksa o zaman horizontal insizyonlarımızın yanında vertikal insizyonlarımız da olacak. Burada önemli olan bir nokta, vertikal insizyonlarımız dişlerin tam orta noktalarından, mid bukkallerinden ya da interdental papilin tam ortasından atılmaz, beslenmeyi bozduğu için.
Bir iki, bir iki milimetre mezialine ve distaline doğru bir insizyonları atabiliriz. Bu da vertikal insizyon, sıralamayı da artık buna göre yapabiliriz. Yedinci sorumuz Excisional New Attachment Procedure E N A P uygulamalarıyla ilgili ifadelerden yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir? A. Serbest diş etinden cep tabanına internal bevel insizyon uygulanır. B. Uygulama sonrası minimal diş eti çekilmesi tekniğin en önemli avantajıdır. C. Hiperplastik doku varlığında keratinize diş etinin yetersiz olduğu durumlarda tercih edilir. D. Minimal travmaya sebep olur. E. Sütür atılmaz, periodontal pat ile kapatılır. Doğru cevabımız D. Şimdi bakalım eksizyonel new attachment prosedür dediğimiz E N A P uygulaması nedir? Şimdi E N A P bisturi ile yapılan küretaj işlemidir. Birinci olarak bunu bileceğiz. Bisturi ile yapılan küretaj işlemi. Hangi insizyon yapılır? Internal bevel insizyon yapılır. Daha sonra kesilen doku küretlerle uzaklaştırılır. Internal bevel insizyonu yaptık. Dokun, e, dişin, e, diş eti dokusunun iltihaplı dişe bakan iç doku duvarını küretle değil, internal bevel insizyonla elimine ediyoruz. Daha sonra kesilen dokuyu ne yapıyoruz? Küretlerle ikinci basamakta uzaklaştırıyoruz. Daha sonra kök yüzeyi üzerinde scaling ve root planing işlemlerini yapıyoruz. Daha sonra da sütüre edip periodontal pat ile kapatıyoruz. Demek ki özetleyecek olursak e, bisturi ile yapılan küretaj işlemi internal bevel insizyon yapılıyor. Kesilen dokular küretlerle uzaklaştırılıyor. Kök yüzeyi düzleştirilmesi yapılıyor. Sütüre atılıyor ve periodontal pat ile kapatılıyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi bunun basam insizyonu soru olarak gelebilir. E, e, Eksizyonel new attachment prosedürde uygulanan insizyon tekniği gelebilir. İkinci olarak işlem basamakları bir, iki, üç, dört diye e, sıralaması gereke, gelebilir. Üçüncü olarak da tekniğin avantajları soru olarak gelebilir. Bir defa işlem sonrası minimal diş eti çekilmesinin olması tekniğin en önemli avantajı. Bunu bileceğiz. Bu ne zaman yapılıyor? Hiperplastik doku varlığında, keratinize diş etinin yetersiz olduğu durumlarda tercih edilen bir tekniktir. Üçüncü olarak da minimal travmaya sebep olması tekniğin en önemli avantajı. Sekizinci sorumuz yumuşak doku cerrahisinde kullanılan diyot lazerlerin dalga boyu aşağıdakilerden hangisidir? A sekiz yüz dokuz yüz elli N M, B bin altmış dört N M, C iki bin dokuz yüz kırk N M, D on bin N M, E on bin altı yüz N M. Bu soru çıkıyor. E, bu iki bin yediden beri ben Board sınavlarına baktığımız zaman e, karbondioksit lazerler on bin altı yüz en çok sorulan sorulardandı. Burada da diyot lazerler sekiz yüz dokuz yüz elli N M soru olarak gelmiş. Yumuşak, ben bu tip soruları çok sevmiyorum, e, ezber soruları, ama tabii ki çıkıyor. Diyot lazerlerin dalga boyu e, altı yüz elli beş dokuz yüz seksen N M soru olarak diğerleri de gelebilir. Bundan sonra karbondioksitler en çok sorulan sorulardan on bin altı yüz N M. Dediğim gibi ezber sorusu çok fazla e, hoşlandığım soru tipi değil. Şimdi e, D U S sınavlarına baktığımız zaman implantlar, diş eti büyümeleri, e, bunlar en çok e, gelen sorulardan. Dolayısıyla biz diş eti büyümelerinde üç tane ilacımız var, değil mi? Antikonvülsan, kalsiyum kanal blokeri, immünsüpresan ilaçlar. Bu üç ilacı biliyoruz. Bu zaten soru olarak geldi. Diş eti büyümesi yapan ilaç grupları diye. Bunu ka-, e, kafadan bilmemiz gerekiyor. Ama bir de mesela fenitoinle ilgili, e, kalsiyum kanal blokörleri ile ilgili, immünsüpresif ilaç özellikleriyle ilgili soru geldiği zaman o zaman bu ilaç grupları, diş eti büyümesi yapan ilaç grupları ile ilgili şıkları dolduracak kadar bazı bilgileri bilmemiz gerekiyor. Şimdi sorumuza bakalım. İlaca bağlı diş eti büyümeleri ve tedavileriyle ilgili ifadelerden yanlış olanı soruyor. A. Fenitoin'e alternatif olarak kullanılan valproik asit ve karbamazepin daha az diş eti büyümesi yapar. B. Lovastatin nifedipine bağlı diş eti büyümelerini azaltabildiği gösterilmiştir. C. Nifedipin alternatif olarak diltiazem ve verapamil önerilir. D. Siklosporin ile kombinasyon olarak antihipertansif ilaç kullanan hastalarda amlodipin kullanıldığında daha az diş eti büyümesi görülür. E. Siklosporin kullanan hastalarda azitromisin antibiyotiği diş eti büyümelerini belirgin şekilde azalttığı gösterilmiştir. Lovastatin nifedipine bağlı diş eti büyümelerini azaltabildiği gösterilmiştir. B şıkkı cevabı yanlış cevap olarak karşımıza çıkmış. Şimdi bakalım. Üç tane ilacımız vardı. Antikonvulsanlar, kalsiyum kanal blokörleri ve immünsüpresif ilaçlarımız vardı. O zaman antikonvulsanlarla ilgili şu gösterdiğim beş, e, şıklık şeyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Fenitoin, e, bu antikonvulsan ilaçlarda epilepsi tedavisinde sıklıkla kullanılan ve diş eti büyümesi yapan bir ilaç. yüzde ellisinde üç ay sonra bu büyüme kişilerde görülüyor.
E, o zaman e, bu bilgiden sonra ikinci olarak neyi bileceğiz? Fenobarbital ve valproik asit daha az sıklıkla fenitoine göre e, büyüme yapıyor. Lovastatin fenitoine bağlı diş eti büyümelerini azaltabildiği göstermiş, azaltabildiği gösterilmiş. Bir başka bilmemiz gereken, fenitoin ve türevleri fibroblast benzeri hücrelerin proliferasyonunu arttırıyor. Ve son olarak da e, fenitoin klinik olarak yapılan çalışmalarda epileptik olmayan kişilerde sistemik olarak kullanıldığında yara iyileşmesini hızlandırdığı gösterilmiştir. O zaman antikonvulsanlarla ilgili şu beş maddeyi bilmemiz gerekiyor. Böyle bir soru geldiği zaman bu beş maddede cevap şıkları arasında olacak. İkinci olarak kalsiyum kanal blokörlerinden nifedipin, diltiazem, verapamil. Ee, bakılmış yapılan çalışmalarda nifedipin yüzde seksen altı, diltiazem yüzde yirmi, verapamil yüzde dört. Şimdi diş eti büyümelerinin tedavisinde ilk olarak ne yapıyoruz? İlacı değiştiriyoruz. Her bünyede yapacağı büyüme şiddeti farklı olabiliyor. Dolayısıyla bakın nifedipin yerine diltiazem, diltiazemin yerine verapamil daha az şiddetli büyümeler yapıyor. İlacın değiştirilmesi önemli. Peki biz bu kalsiyum kanal blokörü ilaçları nerede kullanıyoruz? Bilmemiz gereken ikinci paragraf. Hipertansiyon, angina pectoris, koroner arter spazmı ve kardiyak aritmi durumlarında kullanılan ilaçlarımızdır. Bu ilaçlar e, türevleri üç grupta inceleniyor. Benzodiazepin türevlerini diltiazeme örnek verebiliriz. Fenilalkilamin türevlerine verapamile örnek olarak verebiliriz. Dihidropiridinlere de nifedipini örnek olarak verebiliriz. Nifedipinle ilişkili ilaca bağlı diş eti büyümeleri diğer ilaca bağlı diş eti büyümelerinden farklı olarak periodontitis ve ataçman kaybı ile birlikte görülebilir. Çok önemli bir nokta. Yine nifedipin böbrek nakli geçirmiş hastalarda siklosporinle birlikte kullanılırsa büyümenin şiddeti artıyor. Ee, tabii ki bu mesela böbrek transplantasyonu yapılmış kişilerde e, immüniteyi baskılamak, hücresel ve humoral immüniteyi, doku atılımını engellemek için immünsüpresif ilaçlar kullanılıyor. Tabii ki böbrek transplantasyonu e, kullanan kişilerde e, tansiyon sorunları da oluyor. Dolayısıyla hem kalsiyum kanal blokeri hem de immünsüpresif ilaç kullanıyor bu kişiler. Dolayısıyla iki ilaç da büyüme yaptığı için bu iki ilacı kullanan kişilerde büyümenin şiddeti daha fazla oluyor.
Üçüncü grubumuz ve bilmemiz gereken e, yine beş altı tane şıkkımız var burada. E, immünsüpresan ilaçlar, siklosporin A ne zaman kullanılıyor? Organ transplantasyonlarında az önce de söyledim. Humoral ve hücresel immüniteyi baskılamak, doku atılımını engellemek amacıyla kullanılan e, ilaçlar ve bu ilaçlar bazı otoimmün kaynaklı hastalıkların tedavisinde de kullanılmakta ve diş eti büyümelerine sebep olmakta. Siklosporin A ve takrolimus en çok kullanılan ilaç grubu. E, siklosporin A'nın sebep olduğu ilaca bağlı diş eti büyümeleri prevalansı çocuklarda daha yüksektir. Bunu bileceğiz. Siklosporin A'ya bağlı ilaca bağlı diş eti büyümeleri genellikle sadece bukkal alanlarla sınırlıdır ve diğer ilaca bağlı diş eti büyümesi yapan formlara göre daha inflame ve daha kanamalıdır. Bunu da bileceğiz. İster oral yolla, ister intravenöz olarak alalım, günlük beş yüz miligramlık siklosporin A dozu büyümeye neden olmak için yeterlidir. Demek ki ilaca neden olduğu büyüme yapan doz beş yüz miligramlık günlük. Bu da ayrı bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Bu ilaçların e, dört tane önemli yan etkisi var. Siklosporin A, nefrotoksi, hipertansiyon, diş eti büyümesi ve kıllanma, hipertrikozise neden oluyor. Takrolimus'ta bu yan etkiler daha az görülüyor. Dolayısıyla hem daha az büyüme ve daha az yan etkiye neden olması sebebiyle bu ilaç tercih ediliyor. Bu yan etkiler de soru olarak çıkabilir. Bunu da üç H bir N olarak ezberleyebiliriz. N nefrotoksite, üç H'de hipertansiyon H, hipertrofi diş eti büyümesi ve hipertrikozis kıllanma, aşırı kıllanma olarak tanımlayabiliriz. Siklosporine bağlı büyümelerde büyümenin şiddetini azaltan antibiyotiğimiz azitromisin. Bunu da ezbere bileceğiz. İmmünsüpresan ilaç kullanımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden aşağıdakilerden hangisi doğrudur, yanlıştır diye bir soru geldiğinde inanın ki bu şıkların hepsi bu cevap şıklarında olacak. Dolayısıyla bunların hepsi. Mesela şu slaytta bu ifadeleri verip bir soru sorabilir. E, büyüme yapan doz beş yüz miligram, bunu sorabilir. Yan etkisi üç H bir N demiştik. Bunlardan yanlış olan hangisidir? Dördüncü olarak da siklosporine bağlı büyümelerde kullanılabilecek büyümenin şiddetini azaltan antibiyotik hangisidir diye azitromisin. Yani şu slayttan dört tane soru hazırlanabilir.
Evet, yine çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Sol alt kanin dişin otuz altı numara vestibül yüzeyinde yapılan ölçümlerde gingival marjin mukogingival birleşim arası yedi milimetre, cep derinliği ise iki milimetre olarak ölçülüyor. otuz altı nolu dişin vestibül yüzeyindeki keratinize diş eti genişliği aşağıdakilerden hangisidir? iki milimetre, üç milimetre, beş milimetre, yedi milimetre, dokuz milimetre. Doğru cevap D yedi milimetre, yani verdiğimiz şık doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakalım bir anatomik yapılara. Diş etinin en koronaldeki bıçak sırtı gibi sonlanan kısmı gingival marjin. Elime bir sond alıyorum ölçüm yapar gibi. Cep tabanından geçen hayali hat. Gingival groove, diş eti oluğu, diş eti yivi takip ettiğiniz. Hareketli alveoler mukoza ile yapışık diş eti arasındaki sınır mukogingival birleşim. O zaman şöyle diyorum. Gingival marjin, gingival groove arası serbest diş eti. Gingival groove, mukogingival birleşim arası e, yapışık diş eti. Şimdi sevgili arkadaşlar, keratinize diş eti genişliği dediğim zaman hem serbest diş eti hem de yapışık diş etini e, tanımlıyoruz. Dolayısıyla gingival marjinle mukogingival birleşim arasını e, tanımlıyor. Bu da yedi milimetre olarak verilmiş. O zaman keratinize diş eti genişliğini yedi milimetre olarak tanımlıyoruz. Şimdi burada e, tabii anatomik sınırların e, yukarıdan aşağı sıralaması da gelebilir. Bununla ilgili de ileride sorularımız olacak. DUS deneme birinci sınavının e, çözümleriyle ilgili açıklamalarda bulundum. E, hepinize başarılar diliyorum.